Haddesena Yahya ibn Bukeyr. Kale haddesena Leysu an Ukaylin an İbn Şihabin kale akhbarani Urvetu enne Aişete akhbarethu. Müminlerin annesi, sevgili Peygamberimizin hanımı Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harace zâte leyletin min cevfil leyli fesalla fil mescid. Bir gece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evinden çıktı gece yarısı. Min cevfil leyl, gece ortası. Fesalla fil mescid, Mescid-i Nebevi'de namaz kıldı. Kıldığı namaz gece namazı, kıyamül leyl, teheccüd namazı. Fesalla ricalun bi salatihi. Onun namaz kıldığını gören birileri Peygamberimize uyarak namazına iştirak ettiler. Sesli bir vaziyette uzun uzun gece namazı kılıyordu Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Fe asbahan nâsü fetehaddesû. Sabah olunca insanlar kendi aralarında birbirlerine haber verdiler. Ya bu gece Peygamberimiz mescitte namaz kılmış, arkasında birileri de cemaat olmuş. Fectema ekseru minhum. Daha fazla kişi toplandı. Fe sallev ma'ahu. Onunla beraber gece namazı kıldılar. Fe asbahan nâsü fetehaddesu. Sabah olduğunda insanlar yine bunun söz konusu ettiler. Ya bu gece çok kalabalık bir grup, kalabalık bir cemaat vardı. Peygamberimizin arkasında gece namazı kıldık. Fe kesura ehlul mescidi minel leyleti thalithe. Üçüncü gece mescide gelenlerin sayısı arttı. Sevgili Peygamberimizin arkasında o tatlı sesiyle, göz yaşlarıyla uzun uzun kıldığı o gece namazında kim bulunmak istemez? Önce yakın mahallelerden sonra uzaklara doğru giderek haber yayıldı ve üçüncü gece çok daha büyük bir cemaat oldu. Fe haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz evinden çıktı aynı saatlerde gece yarısı, fesallev bi salatihi, ona uyarak namaz kıldılar. Felemmâ kânetil leyletur râbi'a, dördüncü gece olunca acezel mescidu an ehlihi, mescit artık cemaati almaz oldu.
Hatta harace li salati subhi ve nihayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına çıktı. Felemma kadal fecra, sabah namazını bitirince akbele alen nas, insanlara yöneldi. Feteşehhede, önce kelime-i şehadet getirdi. Sümme kâle, sonra şöyle başladı. Emma ba'du, asıl konuya gelirsek. Yani önce Peygamberimiz dua ile, hamdele, salvele ile bir giriş yapıyor. Peygamberimizin konuşma, hitabet üslubunda önce bir giriş var. Sonra asıl konuya gelelim diyor emma ba'du ifadesiyle. Fe innehu lem yahfe aleyye mekânukum. Sizin bu konumunuz, bu durumunuz bana gizli kalmadı. Siz gerçekten ibadete arzu duyuyorsunuz. İbadete karşı çok isteklisiniz. Takdire değer bir durumunuz var. Lakinni, fakat ben haşitu en tufrada aleykum fetacizu anha, bu ibadetin size farz olmasından endişeleniyorum. Farz olur da bu ibadeti yerine getiremezsiniz. Yerine getirmekten aciz kalırsınız diye korkuyorum. Çünkü bir peygamber aynı ibadete sık sık devam ettiğinde artık o ibadet sünnet olmaktan giderek vacip olmaya, farz olmaya doğru çıkar. Ama siz her gece benimle beraber bu ibadeti yapamazsınız dedi. Ondan sonra bir müddet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde gece namazı kıldı. Evet, burada söze başlarken yine emma ba'du ifadesini kullandığını görmekteyiz. Peygamberimizin ümmetine duyduğu sevgiyi ve rahmeti görmekteyiz. Sahabe-i kiramın ibadet aşkını, şevkini, coşkusunu görmekteyiz. Akşama kadar hurma bahçelerinde çalışan insanlar ibadet denince, ilim denince, Kur'an denince, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi geçince coşku halinde hemen onun ardında ondan hisse almaya, pay almaya çalışıyorlar. Sahabe-i kiram sadece ibadette değil, hem ibadette, hem ilimde, hem ahlakta, hem imanda, hem zikirde, hem Kur'an tilavetinde, İslam'ın bütün emirlerinde Hisse sahibi olmak için farzları yerine getirdikleri gibi sünnet-i seniyyeleri yaşama noktasında da çok farklı bir anlayışa sahiptidir. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Sizler bütün insanlığa örnek olarak gönderilmiş en hayırlı ümmetsiniz ifadesinin ilk muhatapları bu değerli şahsiyetlerdi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Tabi'ahu Yunus, Yunus bin Yezid el-Eyli bu hadisi şerifte aynen destekleyerek bu hadisi bir başka kanaldan rivayet etmiştir. Müellifimiz böyle bir not düşmüş.